Selamlar. YouTube kariyerim boyunca ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Bir sohbet videosu çekiyorum. Diğer YouTuber'larda görürdüm, böyle açarlar kamerayı, konuşurlardı ve ben hiçbir zaman böyle bir şey yapmaya cesaret edemedim. Çünkü öncesinde filmler izliyorum, kitaplar okuyorum, hazırlık yapıyorum. Şu kelimeyi söylemeyeyim de bu kelimeyi söyleyeyim de aman yanlış anlamayalım, aman doğru anlatalım diye kendimizi bayağı bir yırtıyorum kendimi. İlk defa açtım kamerayı. Öncesinde hiçbir hazırlık yapmadım. Hiçbir yazılı metin, hiçbir şeyim yok. Sadece söylemek istediğim bazı şeyler var kafamda. O kadar. Kamerayı açtım ve başladım konuşmaya. Umarım yanlış bir şey söylemem. Sıkıldığınız yerde de lütfen videoyu terk edin. Çünkü sadece kendi hayatımla ilgili konuşacağım. Çünkü hayatımın çok hızlı değiştiği, böyle devrimsel kararları aldığımız, bazen uygulayabildiğimiz, bazen uygulayamadığımız böyle değişik bir dönemdeyim. Bayağı fazla çıkarımlar yapacağım bu videoda. Kendi hayatımla ilgili bayağı çıkarımlarda bulunacağım. Böyle bunları seviyorum. Ya çıkarım yapmayı seviyorum. Mesela bunu neden yaşadım? Bu kişi hayatıma niye girdi? Bu kişi beni niye bu kadar zorladı da ben bunu yaşadım mı? Falan çok zor e, sorguluyorum. O yüzden bu videoda o çıkarımların yoğun olduğu bir video olacak. Sohbet edeceğiz yani benim hayatımla ilgili. Ben şimdi İstanbul'da doğdum büyüdüm. Belki biliyorsunuzdur bu kısımları. Sonra üniversite kazandım, Bursa'ya geldim. beş yıl boyunca Bursa'da yaşadım. Çok güzel bir üniversite hayatı geçirdim. Sonra döndüm İstanbul'a. İstanbul'da çalıştım ettim falan. Sonra evlendim. Evlenip tekrar Bursa'ya gelin geldim. Bursa'ya gelmek benim için güzeldi. Yani bunu isteyerek yaptım. Ah, İstanbul'dan ayrılıyorum, vatanımdan ayrılıyorum, annemden babam yok zaten, işte ailemden ayrılıyorum falan diye bir triplere girmedim. Çünkü hiçbir zaman bu İstanbul'la böyle bir şey yap yaşayamamıştım böyle. İstanbullu olamamıştım, İstanbul'da yaşayamamıştım, İstanbul'la bağ kuramamıştım. Sanki İstanbul beni istemiyormuş gibi hissediyordum. Hatta böyle zaten İstanbul'un ayrılışımız da bayağı böyle davullu zurnalıydı yani. Hani böyle videolar falan çektim. İstanbul sizin olsun, ben gidiyorum, bu şehirde yaşanmaz falan filan diye artistlik yaparak gittim. Bir daha geri dönmemek üzere geldim buraya ama Bursa'yla da bir türlü olmadı. Yani Bursa'da üniversiteyi okumuş olmama rağmen Bursa'yla tekrar geri geldiğimde Bursa'yla iletişim kuramadım. Bursa'da bir hayat yaşamadım. Bursa'da bu evin içerisindeydim. Bursa'da olmak bana çok iyi geldi. Bak bunu inkar edemem. dört yıl boyunca yaptıklarımı düşünsenize. Yani çok şey başardım kendi adıma. Sürekli ürettim. Ya burada olduğum süre içerisindeki yaşadığım yalnızlık, çok yalnızdım. Levent'ten başka hiç kimsem yoktu. Bunu böyle acıklı bir hikaye olarak söylemiyorum. Bu benim tercihimdi. Yani o, ben Bursa'ya karşı bir adım atmadım. Bursa da bana karşı bir adım atmadı. Ve bu yalnızlıkta çok ürettim. Sürekli yazdım, çizdim, videolar, yaptığım işleri siz biliyorsunuz. Şimdi kendimi övmek için anlatmak istemiyorum. Buradaki bir kitap çıkardık, öneri defteri çıkardık, yeni element defterler çıktı. Bunun dışında birçok işe imza attım. Bu anlamda çok iyi geldi ama olmadı. Yani Bursa şehir olarak beni beslemedi. Yani bu evi al Hakkari'ye koy, Adana'ya koy, yaşardım yani. Sıkıntı yoktu. Hayatı nerede yaşıyordum? Hala İstanbul'da yaşıyordum. İşte e, kuaförüm bile İstanbul'daydı, öyle düşünün. Kuaföre İstanbul'a gidiyordum saç kestirmeye. Sosyalleşmeye İstanbul'a gidiyordum. Tiyatro izlemeye İstanbul'a gidiyordum. Yani sanki burada yokmuş gibi her şeyi İstanbul'da yapıyordum. Sanki orada hayat yaşanır, burada yaşanmazmış gibi bir kafa yapısına girmiştim. Neyse ama yaşayıp gidiyorduk böyle. Geçen senenin başında daha pandemi, pandemi falan daha yok. Ondan sonra Mart ayı ben dedim ki ben yaş yapamıyorum böyle. Ben İstanbul'da yaşayacağım dedim Levent'e. Gerekirse dedim evleri ayıralım. İstanbul'da bir evimiz olsun, Bursa'da bir evimiz olsun. Sen dedim hafta sonları gel git. Buna böyle kesin karar verdik. Hatta ben böyle işte benim babadan kalma İstanbul'da bir evim vardı. Onu satarım. İşte İstanbul'dan bir ev alırım. Ne bileyim bir artı bir bir ev. Bir şey, böyle şeyler düşünüyorum. sekiz Mart doğum günümdü. on Mart'ta Türkiye'de ilk pandemi vakası görüldü. Sonra annem dedi ki sen dedi bence git dedi evine, ne olacağı belli değil. Ben on Mart mı on bir Mart mı neydi hatırlamıyorum artık, zaten böyle feribot ağzına kadar doluydu. Bursa'ya geldim. Geliş o geliş. Her yer kapandı, evler kapandı, herkes evlerine kapandı ve hayat bir anda durdu. Bir buçuk sene, iki sene sürdü işte bugüne kadar ne kadar sürdüyse hesap edin. Ve ben o arada yine İstanbul'daki evimi sattım ve bunlar tabii gayrimenkul detayları, yani böyle bunlar sıkıcı gelebilir size ama Bursa'da bir ev aldık. İşte babamdan kalma miras vardı. Benim para biriktirmiştim, onu ekledik üzerine, kredi çektik falan. İnşaattan bir eve girdik ve bir ev aldık kendimize. Dedim ki benim herhalde kaderimde bu yok yani ben gidemeyeceğim İstanbul'a, yani ben Bursa'da yaşamak zorundayım diye düşünüp kaderimi kabul edip Bursa'daki evde oturmaya devam ettim. Hatta orada YouTube'u da bıraktım. dört ay ara verdiğim zaman hatırlıyorsunuz. Böyle evimde, kendi çapımda zaten herkes kapanmıştı. Ben de kapanmıştım. Yine böyle bir döneme girdik. Sonra pandemi yavaş yavaş etkisini yitirmeye başladı bu dönemlerde biliyorsunuz. Artık açıldı yollar. Hayat tekrar eski haline dönmeye başladı ve bana tekrardan geldiler. Ve böyle ben bir hafta boyunca aşırı mutsuzum, aşırı sinirliyim, sürekli bir şekilde kavga çıkartıyorum, bir huysuzluk, bir mutsuzluk, bir durum var. Ve Levent de böyle bana karşı gayet anlayışlı davranıyor falan filan. Neyse artık böyle yedinci günü falan bu çıldırmalarımın. Ay bu arada Haziran falan herhalde ya da Mayıs bilmiyorum. Sonra böyle yine kavgamızı ettik, ben yine ağlıyorum falan. Levent içeri geldi bu odaya. Ben yatak odasındayım. Dedim ki ya benim bu huysuzluğumun sebebi, o anki kavga sebebi neyse artık. Olan neyse bilmiyorum, hatırlamıyorum sebebi. Bu değil. Ben burada mutlu değilim. Ya ben bu şehirde, bu evde mutlu değilim. Ve geldim buraya ağlayarak. Levent dedim. <laughs> Çok dramatik bir andı. Burası benim hapishanem. Ben artık bu hapishaneden çıkmak istiyorum. Bu şehirde ben mutlu değilim, olamıyorum dedim ağlayarak. Ama bunu böyle dert yandım yani. Bunun karşılığında bir şey yapalım, bir aksiyon alalım diye söylemedim. Bu şehirde mutlu olmadığım zaten belliydi. Ama bununla ilgili bir şey yapmak aklımızın ucundan bile geçmiyordu. Çünkü Levent'in işi buradaydı. Çok güzel bir iş vardı biliyorsunuz, devlet memuru kendisi. Yani bir devlet memurluğu, bir de mühendis devlet memurluğu falan, maaşı güzel falan. Kimsenin, hani herkesin arayıp da bulamadığı iş biliyorum. Nankörlük etmek değil amacım. O yüzden de hiç bu işi bırakmak yok aklımızda. Ben o anlamda dert yandım ona. Levent de dedi ki ya Başak ne yapıyoruz biz burada? Sen burada mutlu değilsen niye İstanbul'a gitmiyoruz? İstanbul'a gidelim dedi. Senin işin dedim. Bırakırım dedi işi. Bazen bir şeylerin böyle lönk diye söylenmesi, yani ihtimalinin olmayacağını düşündüğüm bazı şeyler var hayatta. Mesela tekrar İstanbul'a taşınmak gibi ya da Levent'in işi bırakması gibi. Birine desen ki ya ben memuriyeti bıraktım, lan salak mısın dersen, bu devirde memuriyet mi bırakılır? Mümkünatı yoksa beyninde, kafanda oluru yoksa böyle bir şeyin ve biri ağzından çıkartıyorsa bunu, e bırak o zaman işi ya da hadi taşınalım o zaman diyorsa sanki böyle tık, aa Neden olmasın? Olabilir aslında. Ya bilmiyorum. Bunu anlatabiliyor muyum? Ya bir şeyin ağzından çıktığı an, kelimelere döküldüğü an olabilme ihtimali daha kolay geliyor. Bilmiyorum. Bunun etkilerini daha zamanla anlatacağım size. Daha sonra bunu çok şeyini gördük yani. Sonra dedi ki burada aldığımız ev Türkiye'nin ekonomik dengesizliğinden dolayı çok güzel kar etti. Ve o evin kredisini ödüyoruz falan. Çok saçma bir durumun içerisindeyiz. Yani evimiz güzel kar etmiş ama biz o evin kredisini ödüyoruz falan. Saçma sapan bir durum var ortada. Dedik ki o evimizi satalım. Ben de işi bırakayım. Gidelim İstanbul'da bir kiralık ev tutalım kendimize. Orada tekrar bir hayata başlayalım. Tabii Levent'in işi bırakması, çünkü garanti maaş. Tamam, Allah'a şükür. Güzel kazanıyorum. Kendimce yetiyor. Ama böyle garanti maaşı bırakmak falan inanılmaz mantıksız geliyor bize de o sıralar. Sonra tamam dedik ya, bakmaya başladık İstanbul'da kiralık evler. Şu anda oturduğum evin kirası açık konuşacağım size iki bin T L. Böyle Bursa'nın çok güzel bir yerinde oturuyorum. Evim at koştur. Eski bir ev ama at koştur bir ev. Ve dedik yani İstanbul'a taşınıyoruz sonuç olarak. Güzel bir eve taşınalım. dört bin lira kira limiti koyduk kendimize. Ve dört bin liraya güzel bir evde oturmayı düşünüyoruz. Tabii sahibinden açınca bunun mümkün olmayacağını anladık. beş bin geç, altı bin geç, yedi bin, sekiz bin liralara evlerin fiyatları. Evi şey düşünmeyin böyle hani yedi bin sekiz bin lira kira veriyorsan dersin ki yani herhalde lüks bir evde oturuyorum ya da bir villada falan oturacağımı düşünürsünüz. Ya da böyle ne bileyim üç artı bir, sıfır böyle deniz manzaralı falan bir ev düşünürsünüz değil mi? Hayır. Şu anki evimden hiçbir farkı olmayan eski püskü kırk yıllık evler. Banyosu dökülüyor, küveti dökülüyor. Yani mümkün değil oturmazsın öyle bir eve. Oturup bir de üzerine yedi bin lira, sekiz bin lira kira hiç vermezsin. Öyle evler var. Tamam dedik biz dört bin lirayı bulamayacağız. altı bin lira falan çıkalım diye düşünüyoruz. Vereceğiz bu kiraları. Yani bu arada bana bir sene önce desen ki bir eve altı bin lira kira verir misin? Hayatta vermem yani. Böyle bir şeyin mümkünatı yok. Beynimde olur yok yani. Ama kiraları görünce olur dedik. Neyse evimizi satılığa koyduk. Evimiz satılığa koyulduktan üç gün sonra ev satıldı. Böyle olunca biz bir panik olduk. Levent herhalde ondan sonra bir ay içerisinde istifa etti. İstifa etmedi de işte bir yıllık ücretsiz izne çıktı. Onlar da öyle memuriyette öyle bir fayda var. Öyle bir şans veriyor sana. İstanbul'a gittik. Sürekli İstanbul'a gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Kiralık ev yok. Evler inanılmaz pahalı. Çok kötü evlere çok büyük kiralar istiyorlar dediğim gibi. Neyse ki bir ev bulduk. Kadıköy'de, Göztepe'de. Çok güzel bir ev, çok büyük bir ev. altı bin lira kirası var. Açık açık anlatıyorum bakın her şeyi. Tamam dedik. E, evde oturan var. Evde oturan adam bir Ağustos'ta çıkacak. üç Ağustos'ta ben gireceğim. Tarihleri mıh gibi aklıma tutuyorum. Geldim evime. Sivas'tan geldik. Toparlanmaya başladık. Kolilere koyduk her şeyi. Sanıyorum otuz bir Temmuz günü telefon geldi ki evde oturan insanlar, o tuttuğumuz evde oturan insanlar evden çıkmaktan vazgeçmişler. Ve bütün hayallerimiz yerle bir oldu. Her şey tıkır tıkır yolunda gidiyordu ya, ev satılmıştı, Levent işi bıraktı, hemen kiralık ev bulduk. Ve her şey tıkır tıkır gidiyordu ya. Kiralık evden insanların çıkmaması aksilikleri ilk başlatan nokta oldu. Sonra biz böyle kolilerimizle evde kala kaldık. Sonra evimiz satılmıştı ya, evimizi alacak insanlar bizi kırk gün oyaladıktan sonra evi almaktan vazgeçtiler. Ve kala kaldık. Ve bu durumda Levent işi bırakmıştı. Yani aylık o sabit gelir yoktu. Hem kira ödüyorduk bu anki, şu anki evimize hem de kredi ödüyorduk. Böyle kala kaldık. Yani başladığımız noktadan eksisine gitmiştik. Eksiye doğru gidiyorduk yani.
Ama moraller iyi. <laughs> Moralimiz yüksek. Çünkü Levent'in işi bırakması çok uzun zamandır Levent'in isteğiydi. Ben Levent'i on yıldır tanıyorum. on yıldır Levent memuriyeti bırakmak istiyor. Biliyorum çok mantıksız geliyor. Anlıyorum sizi ama bazı insanlar memuriyette mutlu olamazlar. Memuriyet onlara yetmez. Memuriyet güzel bir şeydir. Teoride baktığınızda devlet için, halk için çalışmaktır. Ama memuriyet yapılan yerler aslında öyle yerler değildir. Daha çok korku imparatorluğu gibidir. Yani zaten biz vatandaş olarak devletten korkuyoruz şu anda. Bir korkunun içerisindeyiz. Devlet dairelerinde çalışan insanlar için o korku daha büyük bir korku. Daha büyük bir zulüm var, daha büyük bir mobbing var. Evet, güzel tarafları var ama o halk için çalışma maneviyatını da yaşamıyorsun maalesef. Öyle bir duygusal tatmin de vermiyor sana. Çünkü yapamıyorsun hiçbir şey. Şöyle düşünün. Levent mesela belediyede çalışıyordu. Balıkçılık teknolojileri mühendisliği diye bir mühendislikten mezun. Çok nadir bir mühendislik zaten. Ve bu işini yapabilmesi de büyük şans bu arada. Hem devlette çalışacak hem de okuduğu bölümün işini yapacak. Levent'in görevi balıklara bakmak. Levent balıklardan anlar. Uzmanlığı bu. Düşünün ki Levent'le bir şekilde uyuz oluyorlar Levent'e ve Levent'i temizlik işlerine sürüyorlar. Balıkçı adam çöpten ne anlar? Temizlikten ne anlar? Ne alaka? Garip kurumlar yani. Ama Levent'e şöyle bir katkısı oldu bu kurumun. Hem bir kere çok güzel bir yerde çalışıyordu böyle yeşillikler içerisinde. Bence o çok güzeldi. Tabii ki de o saatler, o çok güzel çalışma saatleri falan. Bir de Levent on iki yıl devlet memuriyeti yapmış bu arada. Ya da on bir yıl, emin değilim. O on bir yıl boyunca o kadar çok şey öğrendi ki. Yani o on bir yıl boyunca sadece memuriyet yapmadı. İşte video montajından tut, kurgu, yönetmenlik, işte marangozluk. Yani sürekli kendini geliştirdi. Sürekli söylüyordu böyle bırakacağım, bırakacağım, bırakacağım diye. Ben de hep böyle engel olmaya çalışıyordum. Aman bırakma, aman çok garanti iş, aman bilmem ne iş, bilmem ne falan diye böyle hep engel olmaya çalışıyordum. Sonra bir gün dedim ki ya bıraksana. Niye bırakmıyorsun? Destek oluyorum sana. Arkandayım. Bırak, hallederiz, yaparız dedim. Sonra baktım ki bırakamıyor. Cesareti yok. Korkuyor. Yani aslında mesele etrafındaki insanların destek olmaması değil. Onun kendine dair bir inancı yok. Çünkü düşünsene, üniversite mezun olmuşsun, bu işe girmişsin, on bir yıl bu işin içerisindesin. Ne kadar yozlaşmış, ne kadar pis bir ortam olduğunu bilsen de o garanti, yani böyle vardır ya, insanlar pisliğin içinde yüzerler ama çıkmak için de çabalamazlar çünkü o pisliğe alışmışlardır. Ya o çocuklarında bir sahne vardı mesela. Balıkların suyunu değiştiriyordu Özgü Namal ve balıkların hepsi ölüyordu. Evet, belki de çok pisler ve o pislik içinde yaşamaktan mutlu değiller ama oraya alışmışlar artık. Levent'inki de birazcık konfor alanıydı. Ne kadar pis olduğunu düşünse de orayın oraya artık alışmıştı ve artık ağzına sakız olmuştu o cümle. Ben işte bırakmak istiyorum. İşte o simyacdaki hacı gibi e, hacca gitmek istiyorum, hacca gitmek istiyorum, hacca gitmek istiyorum diyordu. Adam niye gidemiyordu hacca? Parası vardı, imkanı vardı ama gitmiyordu. Gidemiyormuş gibi gösteriyordu kendisini. Çünkü eğer hacca giderse bir hayat amacı kalmayacaktı. Yani hacdan döndükten sonra ne diyecekti bu artık insanlara? Hiçbir şey.
Levent için de böyleydi bu durum. Şunu fark ettim. Bazen insanlar bir şeyi sürekli istediklerini söylerler. Tamam mı? İşte işi bırakmak istiyorum. Dünyayı gezmek istiyorum. Oyuncu olmak istiyorum. Ama bir türlü yapamazlar bunu. İsterler gerçekten ama bir türlü olmaz. Bazen sen yapmasan da hayat yapar. Ve ben şu süreç boyunca bunu gördüm. Biz demiştik ki ev satılsın, Levent öyle işi bırakır dedik. Ev üç güne satıldı. Üç günde ev satılınca Levent hemen işi bırakmak zorunda kaldı. Evin satışı iptal oldu. Elimize ne kaldı? Levent'in işi bırakmış olması. Yani belki de bütün bu kurgu Levent işi bıraksın diye olmuş olabilir. Yani Levent'i kendi haline bıraksaydın Levent işi mişi bırakamazdı. Bazen hayatın seni zorlaması gerekiyor. Ya bunu böyle söylediğim zaman çok spiritüel bir yerde kalıyor. Bilmiyorum, bir mantığı, bilimsel bir açıklaması var mı? Ama bu böyle. Yani bunu şeyde de söylemiştim mesela. Covid çıktığı zaman herkes işte evlerde çalışmaya başladı. Yıllardır bütün bilim insanları, sosyologlar, onlar bunlar diyorlar ki ya yapmayın arkadaşlar, bir bilgisayarın başına oturmak için o kadar yol kat edilip işe gidilmez. Herkes evlerinde çalışmaya başlamalı artık. O ofisler küçültülmeli. Ama bir türlü insanlar aksiyon alamadılar bu konuyla alakalı. Hatta Harari de bunu söylüyor. Diyor ki bazı felaketler hayatın daha hızlı aksiyon almasını sağlar. Felaketler aslında o kadar kötü değillerdir. Seni daha hızlı hareket etmeye zorlarlar. İşte pandemi oldu. Ne oldu? Herkes evden çalışmaya başladı. Ve baktılar ki aa evden de çalışılabiliyormuş. Aa cirolarımız düşmüyormuş. Aa belki daha çok kazanıyormuşuz. Daha çok tasarruf ediyormuşuz dediler. Ve şu anda birçok büyük şirket evden çalışmaya devam ediyor. Pandemi bittikten sonra devam edecek. Hayat bazen seni yıllardır istediğin bir şeyi gerçek yapmaya zorlayabilir. Bilmiyorum bunun mantığı var mı? Tabii biz bu arada yani Levent işi bıraktı ama gerçekten çok yoğun bir çalışmanın içerisindeyiz zaten. Sürekli videolar çekiliyor, montajlar yapılıyor, element defterler çıktı. Onun çekim süreci muazzam işler çıkardı Levent'ciğim. Gerçekten onu buradan tebrik ediyorum. Hayatımda gördüğüm en çalışkan insanlardan bir tanesi ama şu anlamda çalışkan insanlardan bir tanesi. Bir şeyi ya ben bunu nasıl öğreneceğim, nasıl yapacağım? Ay bunun kursuna gitmem lazım. Bana After Effects öğretilmesi lazım. Ben After Effects kursuna gideyim ya da işte ay ben bunu bilmiyorum ki nasıl yapacağım demeyen, o YouTube'u iliğini kemiğini sömüren nadir insanlardan bir tanesi. Her şeyi YouTube'dan öğrendi. Geçen bir arkadaşımız var, yönetmen Uğur Evin, belki tanırsınız. Diyor ki bugüne kadar, o da bu arada yönetmenlik ve kurgu mezunu falan değil. Öğrendiğim her şeyi YouTube'dan öğrendim diyor. Çekim tekniğiyle alakalı her şeyi YouTube'dan öğrendim. Tabii her şey paramız yetmiyor bizim. Işıklarımız falan var ama bazı aparatlar var kamera video çekimlerinde. Hepsini eliyle yaptı ve bunların hepsini YouTube'da öğrendi. Yani YouTube'da araştıra taraştıra onu nasıl yaparım, bunu nasıl yaparım, her şeyi YouTube'dan öğrendi. Ve tabii işte onun işi bıraktı ama biz sürekli yoğun bir çalışmanın içerisine girdik. Yani hatta normalde sekiz saat mesai yaparken şu an on saat, on bir saat mesai yapıyoruz. Kendi işini yapmanın da böyle bir zararı var. Neyse dedik ki bari biz evimizin satılmasını bekleyeceğiz mecbur. Çünkü para olmadan, yani büyük paralar olmadan taşınmamız mümkün değil. Çünkü İstanbul'a taşınmak Yani en az elli altmış bin liraya falan mal olacak bize. Taşıma masrafı, yerleşmesi, depozitosu, iki kira bedeli depozito istiyorlar bu arada. Biz altı bin liraya bulmuştuk ya, o altı bin liraya bulduğumuz ev oldu sana sekiz bin lira. Bakın arkadaşlar, lüks bir evden bahsetmiyorum size. Ya sekiz bin lira deyince aklınıza villa gelmesin. sekiz bin lira deyince aklınıza lüks bir konut gelmesin. Değil. kırk yıllık dökülen bir binalardan bahsediyorum size. Yani insanlık suçu. Gerçekten. İstanbul böyle devam edecek. Yani eğer İstanbul'da oturuyorsanız ya da İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa bu büyük şehirlerde oturuyorsanız, oturduğunuz evin kirasından memnunsanız sakın çıkmayın hiçbir yere. Ve İstanbul bitti. Bir daha geri dönüş yok. Yani İstanbul nasıl bir yer olacak biliyor musunuz? Manhattan gibi bir yer olacak. Yani çok kolay kolay insanların artık yaşayamadığı, çok büyük paraların döndüğü, çok büyük paralara oturabileceğiniz, ev alabileceğiniz bir yer oldu. Canavar doğmuş ve ekonomistler de <laughs> bunu söylemişti. Astrologlar da ekonomistler de bunun böyle olacağını söylemişlerdi. Sonra oturduk. Ev satılmasını bekliyoruz hemen. Levent hala ev bakmaya devam ediyor ama artık sekiz bin beş yüz bantlarına falan çıkmış. sekiz bin beş yüzlerde falan ev bakıyoruz. Levent böyle dedi ki bana laf arasında ya birden dedi ya burada yatıyordu belki de. Başak dedi biz neden dünya gezmiyoruz? İşte drink. Çok mantıklı. Yani zaten biz niye İstanbul'a taşınıyoruz ki? Senin işin yok artık. Yıllardır bak biliyorum bana olan inancın sıfır bu konuda. Yıllardır sürekli dünya gezmek istediğimden bahsediyorum değil mi? Benim de kendi inancım kalmamıştı artık. Yapamayacağımı kabul etmiştim. Ve bu da çok garip bir şey. Niye hep vazgeçtiğin anda olur bazı şeyler? O da çok garip. Onu da ayrıca bir konuşalım. Sonra dedim ki aa benim en büyük hayalim ne? Dünyayı gezmek. Hep bunu söylüyorum. Aynı işte hacı, hacca gitmek gibi, o simyacı hacı olmak gibi. Yani sürekli ağzımda dünyayı gezeceğim, dünyayı. Annem diyor ki çocuk yapsana dünyayı gezeyim öyle. Başak şunu yapsana dünyayı gezeyim öyle. Hep böyleyim. Sürekli bahanem, cebimde tuttuğum bahane bu. Dünyayı gezeceğim ondan sonra. Ama dünyayı gezeceğime dair kendime inancım sıfır. Çünkü yapamayacağımı biliyorum. İşte diyorum ki Levent'in işi var, para yok, çok para gerekiyor, bilmem ne, dolar olmuş şu kadar, euro olmuş bu kadar, nasıl gezeceğim? Dedim ki kendime bu yıl için, iki bin yirmi bir yılı hedefi olarak pandemi olmasına rağmen dedim ki bir, araba kullanmayı öğreneceğim. İki, Türkiye'nin her yerini gezeceğim dedim. Dolar euro yüksek ya. İyi de başladım. Kırklareli'ye gittim, Sakarya'ya gittim. Güzel başladım. Sonra durdu. Sonra Mersin, Adana yapacaktım. Durmak zorunda kaldı. İşte ev satılmadı, paralar böyle dağıldı, paramız kalmadı falan filan. Sonra Levent dünya gezmek deyince aha dedim çok mantıklı. Bugüne kadar bunun için sunduğum bütün bahaneler artık yok. Levent'in onu bu şehre bağlayan bir işi yok. Dünyanın her yerinde işimizi yapabiliriz. İnternet, bilgisayar, kamera ve mikrofon yeterli. Aynen öyle. Bir kamera ve mikrofonu yenileyeceksiniz. Ve bir de ben. Yani bu kadar. Ve oturdum sekiz bin beş yüz liraya İstanbul'da bir kira. Yani sadece bir evde yaşamak için elektrik, su bilmem ne falan katmıyorum işin içine bu arada. Sadece ev maliyeti. Barınma maliyeti yani. Bana günlük iki yüz seksen üç T L'ye mal oluyor. Bunu elektrik, su, doğalgaz, internet bıdı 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 katarsan üç yüz elli liraya benim Günlük bir evde yaşamamın maliyeti. Dedim ki Levent'e, bu ev değil, bu otel. üç yüz elli T L'ye otelde yaşarsın. En azından kahvaltını hazırlarlar, verirler sana. Odanı gelip temizlerler. Ve oteldir bu yani. üç yüz elli T L'ye ev olmaz. Bu nedir ya? Bu böyle değil, bu kadar zor olmamalı yani barınma ihtiyacı. Levent'in o dünyayı niye gezmiyoruz sorusu büyük bir aydınlanma yaşattı. Laf olsun diye söylenmiş bir şeydi. Ya inanın bana öyle laf olsun diye çıkar ya ağzına. Aynı benim orada laf olsun diye ben bu evde yaşayamıyorum, ben bu hayatı yaşayamıyorum demem gibi laf olsun dedi. Ve biz hesaplarımızı yaptık. Gerçekten de bir otel parası bir evde yaşamak. Ve biz şu an Türkiye'nin her yerine gidip yaşayabiliriz. Benim iki bin yirmi bir yıl hedefim neydi? Türkiye gezmek. Dedim o zaman Levent, Türkiye'ye gezeceğiz ilk başta. O haritaya baktım, üçte birini gezmişim. Geriye üçte ikilik bir kısım kalmış. Çok şehir var ama gezilebilir. Ve dedim ki Türkiye'ye gezeceğiz. Türkiye neden geziyoruz? Çünkü Türkiye'yi bir her yerini görmek istiyorum. Yani bu vatanda yaşıyorsam bu vatanın her yerini görmüş olmak istiyorum. İkincisi olarak, ikinci olarak da bunu yapabilecek miyiz onu görmek istiyorum. Yani biz gezerek yaşayabilecek miyiz gerçekten? Yıllardır ağzıma sakız etmişim. Gezeceğim de gezeceğim diye. Peki gerçekten gezerek yaşamayı becerebilecek miyimi görmek istiyorum. Bu anlamda da Türkiye çok konforlu bir alan. Sonra tabii ki de bu arada Türkiye'yi gezip bitirdikten sonra dünyayı gezmeye başlayacağız ama yine de Avrupa'dan başlamak çok mümkün görünmüyor Euro ve doların durumundan ötürü. O yüzden aşağı doğru ineceğiz. İşte Tayland, ne bileyim Hindistan çevresi, işte Endonezya, oraları gezerek, İran, oraları gezerek devam edeceğiz. Ondan sonra artık para durumumuza göre, kendi sosyal durumumuza göre, kafa yapımıza göre de dünyayı gezmeye devam edeceğiz. Her şey gerçekten bir cümleyle harekete geçti. İstediğim şeyin İstanbul olduğunu düşünüyordum. İhtiyacım olan şeyin İstanbul olduğunu düşünüyordum. Ama öyle değilmiş. Hayat bunu gösteriyor bak. Ya çok spiritüel kaldığımın farkındayım ama öyle. Hayat sana ihtiyacın olanın İstanbul olmadığını, ihtiyacın olanın şehir değiştirmek olmadığını, mesele şehir olmadığını gösteriyor. Diyor ki kardeşim, senin bir hayalin vardı ya. Senin hayalin dünyayı gezmekti. Senin hayatın, hayalin gezgin olmaktı. Senin YouTube'a başlama sebebin bile gezgin olmaktı. Adisyon Arkası Notlar diye bir projen vardı senin, hatırlar mısın? Hani dünyayı gezerek işte e, küt saçlı kız dünyayı, garsonluk yaparak dünyayı gezen küt saçlı kızdın sen. Olmadı, okey, YouTuber oldun, e, başka içerikler ürettin ve çok sevdim bu işi. Ama ne oldu? Hadi e, dünyayı gez, YouTuber oldun işte ama kocamın işi var, o memur, aa, bu şehirde kalmak. E tamam, kocan da işi bıraktı. E hadi artık dedi hayat bir yerde. Ve bunu Levent aracılığıyla söyledi. Sadece bir cümle. Bütün ışıkları yaktı. iki bin yirmi bir yılı hedefim neydi? Bir, Türkiye'yi gezmek. İki, araba kullanmayı öğrenmek. Peki Türkiye'yi gezmeye karar vermek neyi getirdi? Araba kullanmayı öğrenmek. Ben araba kullanmak bende bir travma. Yani işte on sekiz yaşıma girer girmez annemin hayaliydi. Beni gitti ehliyet kursuna yazdırdı. Ehliyet kursuna yazılı sınavın hepsinden geçtim. Geriye direksiyon dersi kaldı. Direksiyon dersimin ilk gününde hocaya çok korktuğumu söylememe rağmen Beni mıcır bir yola soktu ve o mıcır yolda karşıdan kırmızı bir kamyon geliyordu ve ben o kamyonla o yol bize sığmaz diye düşünerekten direksiyonu sağa kırdım. Sağa kırınca ben şöyle diklemesine bir tarlaya saplandım. Havada yağmurluydu, çamurdu her yer ve bizi böyle vinçle işte ne bileyim çekiciyle falan çıkarttılar. Ondan sonrasında ben bir şekilde kursuma devam ettim ve ehliyeti aldım. Nasıl ehliyet aldım bu kadar korkuya rağmen diye sormayın. Çünkü o zamanlar daha kolaydı. Daha aldım işte ehliyeti. Ama sonrasında bir daha araba kullanamadım. Çok büyük korkular oldu bende. Levent'le birkaç kere denedik. Yine yapamadım. Ama artık yola çıkacağız. Levent dedi ki yani bu böyle olmaz. Ben sürekli uzun yola direksiyon sallayamam. Bana bir şekilde yardımcı olman lazım. Ve göya bana sürpriz yaparaktan gitmiş bana bir direksiyoncu tutmuş. İlk önce dedim ki hayır istemiyorum, bana böyle bir emrivaki yapamazsın. İstemiyorum işte çok korkuyorum. Benim psikolojik tedavi görmem lazım. Benim terapilere gitmem lazım. Benim hipnoz tedavisi. Bunları ciddi ciddi düşünüyordum bu arada. Gerçekten N L P seansı görmem gerektiğini ya da hipnoz seansı görmem gerektiğini, o korkuyu aşmam için bunların olması gerektiğini düşünüyordum gerçekten. Ve bence faydalı da olacaktı. Ama bir emrivaki, bazen bir şey yapmak zorunda olmak, işte seni birinin e, direkt yüzmeyi bilmeden denize atması öğrenmenin en hızlı yolu olabilir. Ve direksiyon dersine başladık. Hocayla çok yıldızım barışmasa da gerçekten benim birçok şeyi aşmamda yardımcı oldu. Beni trafiğe soktu. Yanımdan arabalar geçerken arabayı ve dört günlük ders sonunda şu anda trafikte kendimi çok daha rahat hissediyorum. Ara sokaklarda araba kullanabilir miyim? Bence hayır. Park ederken kendi kendime park edebilir miyim? Hayır. Ama şu anda uzun yolda geçeceğim direksiyonun başına ve kullanacağım. Ne oldu? Her şey şurada ağlayan bir kızla başladı. Ve bu ev bana bir hapishane, ben bu evde artık yaşayamıyorum dememle Levent işi bıraktı, evimizi sattık, kredi borcumuzdan kurtulduk, araba kullanmayı öğrendim ve en büyük hayalim Türkiye turuna, sonrasında dünya turuna çıkıyoruz. Bunun başka bir olayını da anlatayım size. Levent Mart ayında sigarayı bıraktı. O irade videosunu anlatmıştım ya. İyi alışkanlık iyi alışkanlığı getirir. İyi karar iyi kararı getirir. Kötü kararlar, kötü alışkanlıklar kötü alışkanlıkları getirir. Levent sigarayı bıraktı. Sigarayı bıraktıktan sonra yirmi kilo kadar falan kilo aldı. Ondan sonra dedi ki ya bu böyle olmayacak. Sonra yogaya başladı. Sonra kilo vermeye karar verdi. Sonra işi bıraktı. Ve şu anda ikimiz aynı noktadayız Levent'le. Ve şu anda e, istediğimiz anda, istediğimiz şehirde, istediğimiz yerde olma güzelliğini yaşayacağız. Başarılı olacak mıyız, olmayacak mıyız bilmiyorum. Hayatımızın en devrimsel dönemlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Bir dönüm noktası, bir devrin sonu ve yeni bir devrim başlangıcı olarak görüyorum. Hani bu şey sözü var ya, hayat sen planlar yaparken başına gelenlerdir diye. Aslında bu o kadar da doğru değil. Evet, sen planlar yaparken başına gelenlerdir hayat ama o başına gelenler de senin bir zamanlar düşündüklerin, düşlediklerin ve söylediklerindir aslında. Yani baksana, bütün şartlar müsait dünyayı gezmene artık. Her şey mümkün görünüyor. Sen düşünemiyorsun gezmen gerektiğini. Hayat düşünüyor senin yerine. Ve diyor ki lan kendine gel ya, saçmalama. Ne İstanbul'u, ne alaka? Gezsene. Her şey şu anda bunun için uygun. Şey olayını daha çözemedim ama. Neden hep vazgeçtiğin anda gerçek olur bütün hayallerin? O hayali kurarsın, kurarsın, kurarsın. Tam vazgeçtiğin anda neden gerçek oluru ben hala çözemedim. Belki de bu, bu da bir inançtır. Hayatımın ilk sohbet videosuydu. Belki de son olacak Bilmiyorum. Yeni bir hayat başlıyor benim için. Güzel kararlar aldım. Mesela daha açık olacağım insanlara karşı. Bu gezdiğim yerlerde insanlarla daha da yakın olma hedefindeyim. Daha çok insan tanıma, daha çok hikaye duymak istiyorum. Çünkü bunca zamandır çok içime kapanıktım. Çok kendimleydim biliyorsunuz. Artık daha da açmak istiyorum kendimi insanlara. Bu yoga yüzünden içimde inanılmaz bir insan sevgisi var. Bunu yaşamak istiyorum. Güzel şeyler olacak devamında. Umarım takip etmekten de keyif alırsınız. Teşekkürler.